Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz köyden döndük Konya'ya. Konya'da temizlik başladı. Ee, Zarife Hanım bugün temizlik yapıyor. İşte camlar, camları, ev temizliği genel olarak bir, tabii bir haftadır ev kapalı kalınca.
Camlar batmış.
Ondan sonra bu temizlik videosu çekeyim dedim Zarife Hanım'la da. Arkadaşlar camlar siliniyor şu anda. Ee, tabii işte dediğim gibi şu menteşelerimiz kırılmıştı arkadaşlar. Alt menteşe de kırılmış, onu da değiştirdim. Ee, camımızın aynı zamanda. Ee, şu an her şey normal gidiyor. Temizlik devam. Bu arada Zarife Hanım'a kolay gelsin diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Camın iç tarafında bir şey yok ki. Hep dışı batıyor. Batmış.
İçleri de temiz ama dışlar, dışlarda var değil mi sıkıntı?
Çok evet.
Ee, yağmur yağınca işte vuruyor yani sepen şeklinde vuruyor camlara. Batıyor ister istemez.
Evde dört yıl az olunca.
Hı hı. İçlerde bir şey yok değil mi?
Yok bir şey. Çok temiz içeriler.
Hı hı. İşte şöyle. Arkadaşlar şu basamaklı oturağı da aldım da. Ama iyi oluyor. Camlara yetişiliyor biliyor musun? Basamaklı.
Mutfak dolapları.
Ama çok güzel kullanmaya. Mutfak dolaplarına işte üst gözlerine ulaşmaya çok güzel oluyor. Sağlam da bir şey. Arkadaşlar hanım temizlik yaparken ben de bu arada bir bulgur pilavı yaptım, biraz sulu. Ondan sonra turşuyla, ayranla yiyeceğiz. Bu arada da böyle bir yemek de hazırlamış oldum. Temizliğin arasına. Arkadaşlar temizlik şimdi mutfakta devam ediyor. Temizlik videomuz. Zarife Hanım işin başında. Bugün mutfak dolaplarını temizlik yapıyor. Şöyle.
Çok değil, yüzlerini alıyor.
Ne yapıyorsun?
Şöyle kapaklarını şeyini şöyle bir alayım dedim fazlasını. Kabağısını.
Hmm. İyi. Temizlik imandan gelir. Evet arkadaşlar. Bizim mutfağımızda burası ya. Burada bir tablomuz var. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir tablomuz var. Bu da bir hediye geldi bize. Evet Sarife Hanım. Bugün yorulduk ama herhalde bayağı bir.
Çok.
İnşallah yatağından kalkalı çalışır. Şimdi bu temizlik kaba temizlik mi? Detay temizlik mi?
Bakacağız.
Bakacağım mı?
Çok detay değil.
Ne var?
Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Ee, bir başka çekimde bir başka yerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar.
Videolarda videoları izlemede kalın arkadaşlar. Reklamlarıyla beraber abone olmayı unutmayın. Ondan sonra beğeni ve yorumlarınızı mutlak bırakın arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz izlemeye ihtiyacımız var. İzlenmeye ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Bye.